Köpek de var.
Recep'im ya.
Ben yapamadım.
Merhaba. Reji kesecek mi?
Merhabalar, vlogumuza hoş geldiniz. Tam da kurduğunda gir ya.
Sen de o ayarlar.
Ayvalık vlogunda
Da buradaydık.
Soykan ve ben buradaydık. Yeni vlogumuzda da tekrardan sizlerle beraberiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ay yaşa. Aynen. Soğuktu bu.
Tanıyan omuzundan tanır.
Bu Merve Özbey, Derya Ulu ve Simge aşkını nasıl açıklayacak?
Duyamadık. Biraz da French indie pop'tur ama ağırlıklı olarak Türkçe pop.
French.
Üzerine uydururlarsa. Hocam wasabi'yi dağıttı mı içine?
Hangisi daha güzel gözüküyor?
Evet, şimdi Ödemiş Garı Aile Çay Bahçesi'nde kahve içiyoruz. Çok duygulandık. Aşırı duygulandık çünkü garın karşısında yangın çıktı. Ufak bir yangın. Ağlayarak anlatacağım. Garın arkada da 3 tane Türk bayrağı var. <laughs> Neyse, garın karşısında ufak bir yangın çıktı. Ve trafo vardı yanında. O yüzden çok endişelendik. Ve bir tane teyze bahçe hortumuyla yangını söndürmeye çalışıyordu. 110'u aradım. Ama başka birisi de aradığı için kapattım. Sonra 110 hemen beni geri aradı. 112'den geri aradılar. Ve işte ne oldu, bir şey mi var diye. Ben de söyledim. Sonra beni aradıkları için çok duygulandım. Sonra da itfaiye geldi. Hemen itfaiye geldi. İtfaiye gelince bizim gözlerden yaşlar boşaldı. <laughs> Of, çok duygusal bir an. Neden bu kadar duygulandık bilmiyoruz.
Siren miren.
Sirenler falan, evet. Hemen gelmeleri. Hizmet görünce Türkiye <laughs> vatandaşının duygusal halleri.
Ağlamaklı.
Kalp. İtfaiyecilere kalp.
Sayılır.
Şimdi söndürülüyor.
Bir tane şişe otursun, bir tane şişe yukarıda.
Ama bunu çekelim mi? O zaman bunu böyle 5 kişi tutsa mı?
Alın bardakları.
Yazık.
Ezgi'cim yine buluştuk.
Canım. Marka göstermeden. Reklam değildir.
Yazgı Hanım pes pembe bir makyaj tercih etmişsiniz.
Evet.
Çok çok hoşsunuz.
Pembe. Pembe sevdiğim bir renk.
Işıl ışıl. Işıl ışıl.
Pembe ve glitter.
Glitter çok hoş.
Olmazsa olmaz.
Makyajımızın kahramanı. <laughs> Şimdi saçımız yapılıyor.
Mesajı attık ya, sen de o kadar ayarladın sen. Bir kişi bile okumamış mesajı erkeklerden. Bir kişi bile.
Hiç şaşırmadım. Geçtiğimiz düğünde katılımcıydım. Bu düğünde damatsın.
Katılımcı olmak çok daha kolay ve güzel bir olay. Böylese ben çok stresli bir insan değilim. Şu an stres değilim ama katılmak ve eğlenmek daha güzel.
Stresli olmadığın her anından belli gibi ama.
Evet. Böylesi daha hoş. Bütün damatlara öneririm.
Elif çok gerildi sonra.
Meltem Hanım çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Doğal haliniz.
Evet. Aynen.
Yataktan çıktığınız gibi gelmişsiniz.
Hep böyle kalkarım.
Geldi.
Birgi. Baba lokanta.
Bir keyfi.
Şu an değirmenci de gitmiş. Pardon. Merve o bir şey.
Seni Allahsız seni.
Ya haydi.
Seni Allah ya bırak ya hep. İşin gücün kitap biriktirmek. Dur suratını görüp seni ya.
Şimdi değerli konuklarımızın huzurunda tekrardan sizlerden evlenme isteğinizi sözlü olarak beyan etmenizi isteyeceğim. Gelin.
<laughs>
Kendisini eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizleri bir ömür boyu eş olarak ilan ediyorum ve sizleri çok sevdiğimizi tekrardan belirtmek istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Şahit Hanım neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım.
İlk şahitliğiniz mi?
İsmimi zor söyledim <laughs> diyebilirim.
Önceki vlogda hiç yoktun.
Hiç yoktum, arkalardan ancak gözüküyordum arkadaşlar.
En önemli şeylerden biriydin karakterlerden.
Aslında yani Ekin'in en yakın arkadaşlarından biriyim.
Ama görünmüyordun.
Ama evet görünmüyorum.
Bu videoda sık sık görüneceksin ama.
Bu videoda görüneceğim diye düşünüyorum.
Evet. İnsanlar İrem'e doyacak diyebilir miyiz bu vlogda?
Kaldıralım mı? Kaldırınca daha rahat görüyorsanız tepeden tutalım.
Kopça. Ha bak şurada bir tane kopça var. Bunu nereye takacağım?
Bende de bu var. Tamam bir dakika.
Ben senin tarafına, sen benim tarafına.
En ortadaki. İlk bu ortadakine geliyor.
3 tane mi var?
Evet. Çok geç artık bana dön. Hani isim yazmadık ya hiç.
You touch my hand and I'm a king. Your kiss to me is worth a fortune. Your love for me is everything.
Was more than just a game. You're playing to win, but you lose just the same. So long, it was so long ago, but I still got the blues for you. So many years since I seen your face, but you in my heart.
So long.
Gözün tutmuş gözüm üstünde. Beni bir sarıver. Haydi gamzelim gece yanar dedim. Haydi gamzelim bu gece dans edelim. Gör halimi el bana ben sana deli. Gel ya halimi, gör halimi el bana ben sana deli. Gel ya halimi, gör halimi el bana ben sana deli.
Düğününüz bitti. Mutlu musunuz?
Ekocuğum. Vlog için mi bu?
Evet.
Evet, ne zaman görüştük en son?
Düğünümüz bitti, mutluyuz.
2 sene önce görüştük.
Harika.
Vücudumdan böyle bir yani sanki böyle bir fil kalktı gitti.
Ya evet işte İstanbul'da ben herkesi gördüm. Sen
Çok
Hadi
buralardaydın.
rahatladım.
görüşürüz. Bir daha da
Sonra ben gelir
Evet,
gelmesin.
gelmez.
vallahi evet, Allah kimseye böyle 3-4 kere düğün nasip etmesin.
Sen de kaldın mı oğlum ben?
Etmesin. En iyi düğün arkadaşın düğündür.
Evet.
En iyi düğün arkadaşının düğünüdür.
İşte ben İstanbul'a geldim. 2 gün kaldım.
Doğru vallahi. Keşke bir arkadaşım evlense de gitsem, katılsam, gelsem.
Ödemiş'e geldim. 3 gün kaldım. Antalya'ya gittim. 3 gün kaldım. Mersin'e gittim. 3 gün kaldım.
Aynen öyle.
Bir daha Ödemiş'e.
Öyle yani.
Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Aynen.
Aynen Ece de işte.
Göndereyim abi alsın.
Bazen de var, bazen.
Evet damat bey, geçmiş olsun.
Geçmiş oldu vallahi, çok mutlu oldum, bitti. Zaten dünden stressizdim ama şimdi daha da bir stressizim. İyi oldu. Şimdi recover zamanı birkaç gün.
Hadi bakalım. Yemeğin gelmediği için şu an konuşamayacak. İrem'in önceki sonraki hali.
İrem'in önceki halini çektin mi videoya?
Evet, düğünde var kendisi.
Keşke saçı dağınıkken de çekseydim.
İlk geldiğinde çekmem gerekiyor.
Aynen.
Gözlüğünü çıkar da görsünler.
Onu koyma.
Evet. İremciğim.
Gözlük takayım mı?
Hayır, çok hoşsun. Nasıl geçti?
Merhaba arkadaşlar. Ödemiş düğün etkinliğimiz çok güzel geçti. Kapanışımızı da burada Töngül Fırını'nda sonlandırdık. Çok güzeldi. Ödemiş'e gelen herkese tavsiye ediyoruz. Ortam da çok hoş. Bu ortamı da göstereyim.
Harika bir ortam.
Aynen. Aile çay bahçesi gibi.
Türk bayrağımız da var.
Zaten dün en son düğünümüzü de eğer burada çekildiyse İzmir Marşı'yla sonlandırdık. Onu da ayrıca not etmek isterim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir önceki videoda yoktum farkındaysanız. Bu videoyu ben kapatıyorum.